Baksanıza. Şu an tam bu ses değil mi? Beyaz
Görüşürüz.
Ama hype'layın ya beni.
Hype'lasınlar seni.
Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Size bugün mutfaktan merhaba diyorum. Bizim her zamanki yerimiz ama olsun. Burada açıyorum size. Neden? Çünkü akşam yemeği yapacağız ve yeni bir vlog başlatıyorum. Çünkü yarın çok güzel bir davete katılacağım. Dedim ki siz de izleyin yani. Hani bu arada birazcık gerginim. Çünkü ilk büyük lansmanım. Yani küçük küçük şeylere gidiyordum. Ama bu galiba hani tanıdığım büyük influencerların da olduğu ilk olacak. O yüzden gerginim. Umarım o da arkadaşım çok tatlıdır. Umarım tatlı değilse de burada söyleyemem, ilerleyen şeylerde tatlı diyeceğim. Kim olursa. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama umarım tatlısındır. Canım o da arkadaşım. Öyle oraya gideceğiz. Hem de dedim ki bugünden başlayayım işte bir yemek falan yapalım. Böyle güzel bir akıcı birkaç günlük bir vlog olsun istedim. Her şeyi de birlikte yaşayalım istedim. Çünkü benim her şeyim sizinle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz bugün? Akşam yemeğinde ıspanaklı börek yapmayı düşünüyorum. Börek, börek. Çünkü bayılırım. Uzun süredir çok canım çekiyordu ve bu yufkayı aylar önce almıştım. Evet, geçmiş son tüketim tarihi. <laughs> Ama bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu buzluğa koydum. O yüzden geçmesi hiç önemli değil. Öyle. Şimdi yapalım, hazırlayalım. Ondan sonra da konuşacağız. Şimdi ben o sırada ne izlesem? Hemen YouTube izlemem lazım. Bir tane video açtım da arkası çok şey ya. Arkadaki sesini sevemedim. Hangisini izlesem ya?
8 saat bizimlesiniz ve Amerika'da kamptayız.
Ya neden burası böyle?
It's my place.
Neden burası böyle bırakıldı? Yine her zamanki o mükemmel kovamız geldi. Kova yalnız leğenimiz geldi.
Karavan kamp park alanı olarak geçen daha safe yani. Biliyorsunuz böyleydi. Tam park gibi neden biraz daha.
Arabaya çarşaf koymuyorlarmış. Çatal bıçak vesaire aldı. Konuş. Aynen öyle. <laughs> Canımdan başka servetim yokken. Kaptan oynamasın. Annemiz geliyor, annemiz geldi, annemiz.
Bu karavanı yuva yapmak için biraz alışveriş yaptım.
Hadi artık kamp.
Efendim kamp bölgemize hoş. Karavanımız karavan değilmiş bu arada.
Aynen.
Yani bayağı alışveriş yaptık.
Neler neler var.
Buraları birazcık açıldı ama zaten eski bir karavan.
Alalım.
Bakıyorlarmış biliyor musunuz? Buranın hatta bize kiralayan adam bize dörtlü şöyle havlular aldım. Temizlik yapacağım için mikrofiber bez aldım. Olmazsa olmaz. Kampın olmazsa olmazı. Bir tabak aldım şöyle çok tatlı. Bir de sonra gösterelim zaten. Hızlıca bunları yerleştirelim. Evet şimdi demin bayağı etkilendim. Ay arkadaşlar.
Mum bağımlılığı beni bağırtıyor ama çok... He? Toz toprak geziyor işte ama acıktı o da. Mama, mama oğlum. Çok şirin ya.
Dur ya.
Değil mi? Onun üstüne koyması lazım. Ha. Sen...
Şu Allah aşkına merak ettim.
Olmayabilir.
Amerika bir de yani abi. Her bok var.
O yüzden mecbur böyle bir yer. Ama gel Amerikalara.
Ha.
Bir de çocuk yap.
Evet.
Bir de karavan bana özensiz geldi. O yüzden kendi düzenimi, kendi temizliğimi yapmam gerekiyor.
<laughs>
Aşkım inanamıyorum.
O zaman çok kritik bir hareket.
Bu çok önemli.
Sen buna şey aldın mı? Maça.
Hayır.
Ciddi misin? Almadın mı gerçekten?
Ya aşkım ya. Arkadaşlar diyor. Hatta yapmadığım zaman ya eşit yapılır hale geldi işte.
Bu bir şey yani.
Yuva oldu gibi karşılıyor bizi. Koltukları falan var ya, öyle bir sildim ki deterjanla tertemiz oldu. Ortam. İşte bu muhabbetler ve bunun bir videosunun olması, eşimin yatak çarşaflarınız, çatalınız, bıçağınız, bunlar sizin öyle bıraklar ya, biz daha temiz bırakıyoruz.
Evet.
<laughs> Ben adamın karnındayken diyecek. Bunuz yok.
Baba Amerika'da karavan işi pahalı bir iş. Ben size onu söyleyeyim.
Evet. Sonra ben bir karavan park alanı buldum.
Bak.
Aradım.
200 dolar ödedik şu karavan parkı 2 gece için.
Hollywood.
Şimdi yemeğimi koydum. Bir bulaşık makinesi bitmiş. Onu dizeceğim. Ondan sonra çamaşırlarım yıkanıyor. Makine sesini duyuyor biliyorsunuzdur. Öyle. Küçük bir update.
Arkadaşlar biz dedik ya gibi 1-2 günlük gezginler için çok doğru yandı.
Kameramız tekrar direksiyona geçti.
Direksiyon ama.
Olarak tekrardan.
Ya biz insan sosyal medyada var.
Valizimizi hazırlamaya geldik. Yemeğimiz pişerken pişerken ayaklarını sildim. Ben her şeyi hazırladım aslında. Şimdi göstereceğim size. Ceketlerimi bir tarafa koyacağım, şeyleri bir tarafa. Şimdi sabah workshop için böyle bir düzenimiz var. Tamam, sabah giderken giyeceğim kıyafetleri salona koydum hazırlayıp. Akşam yemeği için bir takım götürmem lazım. Bir de gecelik götürmem lazım. Ertesi gün için geldiklerimle gideceğim. Hayat böyledir bazen. Neyse, önce ceketlerimi koyacağım. Bu arada 2 tane yedek kombin koydum kendi kafamdan. Hangisi olursa artık. Şöyle bir siyah blazer koyuyorum. Bu yarım blazerlardan ceket olarak. Sonra bir de bunu koyacağım. Bir de kürkümü koyuyorum ama bunu büyük ihtimalle giyemeyeceğim ama yine de koyuyorum yani. Ne olur ne olmaz. Belki orada kızlardan birinin falan kıyafetine uyar. Nesin sen? Gitmeden yalakalık. Hayır ya, gerçekten. Dedim ki belki hani birine lazım olur yani. Şöyle koyayım. Bunu da hiç giymedim ama olsun. Belki bunu giyerim. Anlıyor musunuz? Sonra şöyle çok üşürsem diye bir tane sivit aldım. Bak şimdi. Geceliklerimi aldım şöyle ince bunlar çünkü. Siyah triko aldım 3 tane. Hangisi olacak tam bilmiyorum. Bir tane siyah saten etek aldım ne olur ne olmaz diye. Siyah pantolonumu alacağım. Siyah yeleğimi alacağım. Yeleğimi alayım hemen. Buradan şu siyah yeleğimi alacağım. 2 tane yelek aldım. Çünkü gece kombinim yelek yani. Buraya siyah pantolonumu koyacağım. Eksiği o. Şalım zaten oradan verilecek. Şallar oradan yani hazır. Başka? Zaten sabah yoga yapacağız. Onun için de kıyafet onlar verecek. Oraya hazırlamışlar. Şalı da onlar verecek. Bu kadar. Çorap alacağım bir de. Evet, çoraplarımı da koyayım. Şöyle bir çorap şeyim var. Hemen bunlar çorap. <laughs> Kışlık çoraplarım var bu arada.
Güzel çorap bulmam gerek. Ay yoga yaparken en güzel çorabımın olması gerek. Durun. Beyaz çorabım yok mu? Ha, yoga çorabım var benim. <laughs> Dur. Bir de siyah yoga çorabım da vardı sanki. Evet. Pembeyi de siyahı da alayım. Hangisi olursa artık. Yoga çoraplarımı aldım. Güzel. Bir de akşama giymelik güzel çorap alayım. Abi güzel çoraplarım nereye gitmiş? Tamam, buradalar. Bakayım parmakları. Parmak kontrol. Hayat böyledir. <laughs> Bunu izleyecekler yüksek ihtimalle. İki tane de siyah güzel ayna. Oh yeah, iki. Tamam. Bir tane de güzel çorap koydum. Ve bitti. Bu kadar. Başka da bir şey koymama gerek yok. Çünkü zaten bir gece kalacağım. Tamam. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve bitti. Ayol, böreğimiz yanmadı inşallah. İnşallah böreğimiz yanmadı. Hemen ona bakmaya gidelim. Açlıktan da midemi hissettim bir anda. Of, ne güzel kokmuşsun be. Kim yaptı be? Bak, anan da mı börekçiydi? Damla Türkdağlı. Yiyor. Bakar mısınız? Çok iyi olmuş. Bunu hemen çıkartalım. Oh be. Ay yandım. Yenisi giriyor. Şimdi bu böyle. Ben bunun üstüne hafif bir su serpeliyorum. Çünkü yani şöyle hafif yumuşasın diye. Aşırı çıtır olmasın diye. Şöyle. Şimdi bu sıcağıyla bir dursun, birazdan yiyeceğiz. Yeyo! Yemek zamanı, yemek zamanı. Çok heyecanlıyım çünkü yemeğimi hazırladım. Biraz fazla aldım. Evet, birazcık açım. Görgüsüzlük yapmış olabilirim, özür dilerim. Böreğimi buraya koydum. Domates ve biber koydum. Bir de biberim acı. Of, o kadar güzel ki very delicious. Bir de <laughs> soda aldım meyveli. Böyle. Şimdi yerken kıskanmakı izleyeceğim. Bu böreğin tarifini vereyim mi size? Böreği şöyle yaptım. Zaten gördünüz. Hemen kısaca veriyorum böreğin tarifini. Ben maalesef ki dondurulmuş ıspanak aldım. Çünkü pazara gidemedim. Dondurulmuş ıspanak aldım. Onu bir paket döktüm. Bir paket lor döktüm. Farklı peynirlerle daha güzel oluyor. Özellikle kaşar ve eriyen peynirlerle very delicious oluyor. Ama daha ucuz lor. Öğrenci evi. Hayat böyledir.
Okuyorum ben ya. Okuyorum.
Loru döktüm. Pul biber, tuz, karabiber döktüm. Yağ döktüm bolca ve onu karıştırdım. Bu içimiz. Sonra tepsinin dibini yağlıyorsunuz. Bir kat yufka önce koyuyorsunuz. Zaten videoyu izlerseniz bunlar sizin beyninizde şey olacak. Hem görsel hem anlatısal olacak şu an. Bir tane yufkayı full koyduktan sonra ikinci yufkanın yarısını da koyuyorsunuz. İçi döküyorsunuz. Sonra tekrar bir tane yufkayı koyuyorsunuz ve o yarım kalan var ya, onu da koyuyorsunuz. Yani 1,5 kat yufka olmuş oluyor. Sonra üstünü kesiyorsunuz. Üstüne dökeceğimiz sosu da bir tane soda. Normal şu boyda soda. Bir tane sade soda bu arada. Sade soda, bir tane yumurta, biraz süt. İsterseniz yağ da ekleyebilirsiniz. Yoğurt da ekleyebilirsiniz. Ben yoğurdumu açmak istemedim. Çünkü gideceğim ya şimdi. O yüzden. Onları böyle çırptım güzelce.
Yarısını iki tepsi yaptım ben. Yarısını döktüm o sosun üstüne. Üstüne de chia tohumu ve keten tohumu mu? Evet, keten tohumu ve chia döktüm üstüne de. Yani susam ve şey de dökebilirsiniz. Çörek otu da dökebilirsiniz. Bizim onlardan yoktu. Bunlardan döktüm. Ve 180-200 derece arası fırında ve bakarak zaten kaç dakikada piştiğini bilmiyorum. Yani ben gelip gidip bakıyorum. Bakarak pişirdim. Üstü kızarınca çıkardım. Yani bu hayatta en sevdiğim şey ıspanaklı börek sanırım. Ya börek seviyorum. Etli börek de severim. Patatesli birazcık. Peynirli çok sevmem. Çok boş geliyor içi. Böyle bu sulu sulu oluyor içi böyle. Çok iyi, teşekkür ederim Allah. Elhamdülillah. Allah olmayanlara da versin. Allah size daha güzellerini versin. Amin. Şimdi film izleyerek bunu yiyeceğim.
O adama güvenme dedim. Nedir bu? Nusret'in
36 senelik birikimimle bu adam tamamdır diyorum ben.
Bohçacı geldi hanım vardı ya. Hani bunlardan satarlardı. Gerçi bohça mı satardı onlar? Bohça satardı. Ama bunlardan satan insanlar da vardı. Hatırlıyor musun? Eski kıyafetlerinizi verirdiniz. Kendinize böyle böyle şeyler alırdınız. Şimdi onlar nerede? Ben hiçbir yerde göremiyorum. Eski kıyafetlerim nereye gidiyor? Çöpe. Saçmalık. Şimdi burada kurumuş çamaşırlarım var. Kurumuş çamaşırlarımı şey yapacağım önce. Şöyle şeylerimi, çepsilerimi yıkadım. Sonra şeyleri yıkadım. Sırt çantalarını falan yıkadım. Birazcık hummalı bir temizlik vardı. Ama bunlar hala şey bu arada. Neyse şu köşeye şey yapayım bari. Çıkar biri karşına sen... Ha karşıma. <clears throat> Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Poezi çok iyisin lan. Çok iyisin lan. Habire onu dinliyor. Geldim. Yemeğimi yiyip geldim. Ve eve yeni geldiğim için, dün geldim bu arada İstanbul'a. Geldiğim için aylık plan yapacağım. Defterlerimi aldım, ajandamı aldım. Güzelce aylık bir plan yapmayı planlıyorum. Planları yapıp video yayınlama günlerimi ayarlamam gerekiyor. Sonra da işte markalarla işbirliği teklifleri geldiğinde boş günlerimi onlara da aktarıyorum ki sıkıntı çıkmasın. Şimdi bir aylık değil de 2 haftalık falan önümüzdeki 2 hafta yayınlayacağım. İçerikleri listeleyeceğim ve öyle bırakacağım yani. O sırada da filmime devam edeceğim. Hazırsınız. Benim şeyim bu. Ajandam bu arada. Şöyle boş. Biliyorsunuz zaten. Şunu aldım. Bakalım yazalım bakalım. Şimdi arabayı bekliyoruz. Bu arada buluştuk herkesle. Ve Antep fıstıklı latte aldım. Güzel ama malum markadaki daha güzel. Şimdi reklam olmasını söylemeyeyim. Güzel güzel. Canım bindik. Çok küçük. <laughs> Çok küçük olduğu için sizi şuradan tutayım. Şimdi yola çıkacağız ama birkaç kişiyi bekliyoruz bu arada. Birazcık geç kaldılar. Bayağı geç kaldılar. 1,5 saat kadar. Onları bekliyoruz. Şimdi çıkacağız birazdan. Şu masanın güzelliğine bakın. Baksanıza. Mükemmel. Ben burada oturuyorum. Şöyle görelim efendim. Ben burada oturuyorum. Size şöyle ortamı gezdireyim. Bakın. Burada böyle atıştırmalıklar var. Sonra böyle. Bu da ben. <laughs> Ben böyleyim. Ay şalımın güzelliğine bakın bu arada. Sonra ay bunları size daha detaylı göstereceğim. Yeni koleksiyonun bütün ürünleri. Bakın. Çok iyi. Efsane yani. Bunları tek tek size göstereceğim. Böyle ortamımız. Şimdi namaz vakti olduğu için kızları bekliyoruz. Bence çok güzel bir eğlence olacak.
Yapmayalım. Harika. Değiştirebilirsiniz pozunuzu. Şalınızı düzeltebilirsiniz elinizle. Tebessümle beni gördünüz. Tamamdır.
Güzel mi?
Gayet güzeller.
<laughs> Güzel.
Göstereyim. Evet, gayet güzel. Hiç bozmayalım. Evet, harika. Devam edin poz vermeye. Tekrar şalınıza doğru bakabilirsiniz.
Mükemmeller. Tamam. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek.
<laughs> Mükemmel çekim. <laughs> Şimdi kabak keseceğim.
Kim dedi kabağı oyup içine çiçek koyuyoruz diye?
Ben çünkü takip ediyorum onu.
<laughs> Ben de içine çiçek.
Of ya, benim önümde niye şey yok? Dayayabileceğim bir yer.
Çok umurumdaydı.
Birazdan alacağım. <laughs> Allah'ım ya, sıkıntılı insanların yanına oturdum ya.
Böyle yapacağım. Bu çiçekleri mi koyacağız?
Şimdi siz burada durun. Umarım düşmezsiniz bu arada. Görünüyor muyum? Beyza, bunu sana 100 kere falan soracağım.
Ben buradan görünüyorsun.
Evet. Güzel miyim?
Güzelsin. Her zaman haline güzelsin.
Ay teşekkür ederim. Bununla önce etrafını çizmem gerekiyor keseceğim yeri. Oraya
Şeklini
Hocam o biraz küçük olmamış mı? Daha sen kötü olsun da güleyim.
Dar yapıyorsunuz bence. Şu şey yok mu? Bir tane küçük bıçak, o daha güzeldi.
Yay, çıkarttım. Şimdi bunun içine bakın. Bunun içini böyle böyle temizleyeceğim. Şimdi bunun içini yaptık, tamam mı, oyduk. Bir tane poşet koyacağız buna. Ben poşet alabilir miyim? Hocam ben. <laughs> Önce bunu yerleştiriyorum.
Olur mu? Olur.
Böyle. Şöyle bir şey getirdim. Bu sulu böyle. Kesip ortasına koyacağız. Oasismiş. Şimdi çiçeğime bakın ama. Birazcık fakir bir çiçek ama bir şey söyleyeceğim. Çiçek bize kalmadı resmen. Üzücüydü. Ama yani bazı insanlar çok fazla aldı. Neyse bir şey demek istemiyorum. Şu an olanla da güzel. En azından bir tane gülüm var yani. En azından. Anlıyor musunuz? En azından. Böyle. Bakın şimdi göstereyim. Bakın. Şöyle bir şey oldu.
Şu an her şeye rağmen çok güzel bir bence kabak buketi yaptım. Her şeye rağmen yani <laughs> gerçekten her şeye rağmen. Baksanıza. Çok güzel ya. Güzel oldu, bayağı iyi. Şimdi fotoğraf çekineceğim bebeğimle hemen. Şimdi odamıza geldik ve size küçük oda turu yapacağım hemen. Buradan giriyoruz. Küçücük bir oda zaten. Burası banyosu. Dümdüz banyo. Şöyle. Güzel ama makyaj aynası falan da var. Böyle duşakabini var. Biz tabii kullanmayacağız. Sonra burada bir tane dolap var. Şöyle eşyalarımızı koyalım diye. Güzel. Buradan böyle yataklarımız ve bize hazırladıkları güzel sürprizler. Bakın çok tatlı. Mükemmel. Benim yatağım şurası. Sürprizlerden anladığım kadarıyla. Burası böyle oda. Şurada da aynalı bir yer var. Televizyon var şu ortada da. Bunlar kabaklarımız aşağıda yaptığımız. Burada da böyle bir kahve köşesi gibi bir yer var. Bir de dışarıyı göstereyim manzaramızı. Manzaramız da böyle. Masamızın güzelliği şaka mı bu arada? Şöyle bir masa. Şimdi fotoğraf çekindik. Yemeğe geldik. Akşam yemeği. Çok mükemmel. Şimdi koleksiyonunu anlatıyorlar. Bir dakika. Bir dakika.
Hepinize ayrı ayrı geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sevdiğimiz bir koleksiyon oldu. Bu koleksiyon lansmanının heyecanını bizlerle paylaştığınız için takipçilerimize özel de sadece 24 saat geçerli, çok güzel %40 bir indirim yaptık. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Sadece sizin takipçilerinize özel olacak. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz yemekten önce çok güzel bir workshop yaptık. Şimdi yemeğe geçeceğiz. Yarın da çok güzel etkinliklerimiz olacak. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Yanlış bilmiyorsam. Tabii.
Limonatam geldi. Şimdi akşam yemeğine geldik. Benim geç kalış yalnız. Size bunu göstereyim menüyü. Çorba çok güzeldi. Şimdi neye geçtik? Güveçte mantar yiyoruz. Bayağı güzel bu arada. Bir de limonata istedim ben, hazır falan gelir sanıyordum da bayağı sıkmışlar yani.
Aa, taze mi?
Bayağı limon. Taze. İyi bir seçim. Teşekkürler Damla Türkdağlı. Ana yemeğimiz geldi. Bu arada ben ilk defa risotto yiyorum. Köylülük. Tadı güzeldi. Siz de yiyin.
Bu kız bizi 500 saattir çekim yaptırıyor. Bu anları da koymazsan sana yazıklar olsun.
Nasıl duracağım bakacağım. Tamam, böyle duracağım.
Sana yazıklar. Bu dikey çekiyor, ben yatay çekiyorum. Bu dediğimde Beyza. Beyza dikey çekiyor, ben yatay. Kendi tabii şu an bak kendi şey biz peki ben Damla'yı çekiyorum, ayağını sürekli kendi çekiyormuş.
Damla. Tamam. Merhaba, ben Damla. Bugün Mooncorn'un çok güzel bir lansmanına geldik. Mükemmel bir akşam geçiriyoruz, değil mi?
Şimdi Damla'ya dönüyoruz.
Biz size soru olarak soralım.
Tamam, mükemmel. Olur. Merhaba, ben Damla. Mooncorn'un çok güzel bir lansmanına geldik. Sabah mükemmel bir çiçek workshop'una katıldık. Akşam da harika bir yemekte toplandık. Bize bu akşam Yora koleksiyonu tanıttılar. Renkleriyle, desenleriyle, dokusuyla harika olmuş. Ellerine, emeklerine sağlık. Bir dakika, ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Damla bize bugün part time kameraman parası veriyor.
Evet, vereceğim inşallah.
<laughs> Ya da rüşvet bir kahve de ısmarlayabilirsin.
Evet galiba. Ne yapayım, bir de heyecanlandım ya.
Şu an tam
Bu ses değil miyim beyaz? <laughs> Lapa lapa kalksam senin Allah'ın yok mu? Bravo. Leoparlı pijama konuşuluyor bu ortamda.
Zaten bir şey giyemem. Çok rahat.
<laughs> Leoparlı pijama konuşuluyor.
Hayır, saten leoparlı.
Hem de hiç umulmayan insanlar.
Saten, evet bu arada.
Bir de leoparlı çorabım var. Ama şey böyle yatak çorabı var ya, gece çorabı.
Daha fazla anlatma istersen. <laughs>
Kanka hayır. Hani şu
<laughs> Bütün kombini
Evet bu
yumuş yumuş böyle
değişti.
arada.
dikişli çoraplar var ya, uyku çorabı o.
Evet.
Yani işte Hollanda'dan almıştım da.
He, Hollanda'dan almış.
Ha, öyle deyince rahat.
Hollanda'dan almış arkadaşlar. Yeşil pasaportu da var onun bu arada.
Şey bir detay Primark'tan aldım. Uygun yani. Öyle özel bir şey değil.
Niye söylüyorsun <laughs> yani?
Reklam değil. Hayır işte böyle artı 18 bir şey olmadığını anlatmaya çalışıyorum işte. Ev pijaması olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Ev pijamasıymış arkadaşlar.
O da olabilir.
Hemen hayallerinize kat atın.
Artı 18 bir şey değilmiş. Sonra bu gece uyumayacağız kanka diye.
Artı 18 değil.
<laughs> Değil mi?
Ben bu arada bayılabilirim. Ben sabah 5.30'da kalktım.
Ya ben de çok yorgunum. Ay ben de çok yorgunum.
Samsun'dan geldim. O yüzden bayılabilirim yani.
Marshmallow yiyoruz. Güzel.
Ama seninki çok pişmemiş o yüzden.
Evet bu arada. Şefimiz güzel yapmış. Teşekkür ederim. Çok iyi.
Evet, o da okey.
Ay, elim yandı bir saniye.
Konuşabilirsiniz hanımefendi.
Benim kadrajıma giriyorsunuz ama hanımefendi.
Tamam, özür dilerim. Tadı nasıl?
Diğer gündeyiz. Kapımıza bıraktıkları şeye bakın. Şimdi bunları giyeceğiz. Günaydın canlarım. Günaydın. Hava çok güzel. Şu halime bakın. Yeni uyandım, belli oluyor mu? Evet. Damla Türkdağlı. Giyindik spor takımlarımızı. Şallarımızı yaptık. Size kendimi göstereyim. Şöyleyim. Bir tık. Gerçekten bir tık ama sadece. Uykuluyum ve şiş gözlerim var. Şalımı pek beğenemedim. Bir bilemedim yani şu an. Bunu böyle mi yapmalıyım? Bunu birazcık düzenleyeceğim, tamam mı? Bakın böyle yaptım da. Güzel mi kötü mü bir bilemedim. Öyle. Şimdi bir kahve varmış. Kahve alıyor kızlar. Ben almayacağım. Şu an içemem hiç. Ay çok güzel takımlar var. Kahverengi takıma bayıldım mesela. Bayağı iyiymiş. Bakın böyle güzel bir ortama geldik şimdi. Yoga yapacağız. Çok iyi ya. Şimdi ufak bir şal modeli değişikliğine gittik fark ettiyseniz. Sonra dedim ki o birazcık kaba durdu sanki. Geldik. Şimdi Damla ablanız şov yapacak. Şov. Bak izle. O evde yaptıklarımız var ya. Şov olacak. Ben antrenmanlıyım, anlıyor musun?
Bugün üzerinize giydiğiniz takımlar benim markama ait. Hepinize çok yakışmış. Günlük hayatta rahat giyinmeyi tercih ediyoruz biliyorsunuz ki. Ama şık olmayı da tercih ediyoruz. Spor ve şık olmak isterseniz benim takımlarımı tercih edebilirsiniz. İyi dersler diliyorum hepinize. <laughs>
O zaman hazır mıyız spora?
O zaman buyurun yerleşelim.
Hadi.
Başlıyoruz.
Güzelce burundan bir nefes alıyoruz. Aşağı inelim. Değebiliyorsak yere değelim, değemiyorsak esneyelim.
Abi bu beni görüyor mu?
Namaz pozisyonu okey.
Böyle mi?
Görüşürüz.
2. İndik. 3.
Ayaklarım kalkıyor benim.
Esnettik. En uca kadar. Esnetin, esnetin, esnetin. Bütün omuzlar esnesin. Sırt esnesin. İyice en gidebildiğiniz yere kadar.
Şimdi sporu bitirdik. Yemeğe geçiyoruz. Hani 3 gram falan yaktık. Şimdi onu şey yapacağız. Yiyeceğiz, tekrar alacağız. Benim arkadaşlarımı <laughs> bulamadım. Böyle bir kahvaltı. Şimdi yiyeceğiz. Kahvaltı zamanı.
Ha, bu senin şeyin değil mi? Tamam, bu benim.
Evet. Ben ortalı mıyım? Ya da görünüyor muyum?
Daha ne göreceksin? <laughs> Tam ortadasın.
<laughs> Tamam.
Bu kadar sen varsın. Aynen, başka hiçbir şey yok. Oy.
Ben şey var ya, bekleyen adam. Oyum. <laughs>
Yo yo, sen sevabını yaparsın, ben biliyorum seni.
Arkadaşlar ben eve gidince bütün influencerların dedikodularını size vereceğim.
Kaç terabayt bu telefon?
Merak etmeyin, tamam mı?
Beyza Cevahir başla.
<laughs> En baş.
Bu telefon kaç terabayt?
Beyza adımı bile bilmiyor.
200 GB.
Rezalet.
Nasıl yetiyor abla?
250 pardon.
Silmiyorsun bir de. Vardır yani.
Duayla. <laughs> Şimdi kendime çok güzel bir tabak yaptım.
Allah'ım inşallah yeter.
Mükemmel şeyler var. En sevdiğim favorim mantar, patates. İkisini bir düşünsene aynı tabakta. Bak. Selam. Bizim odanın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Bugünkü video buraya kadardı. Ay benim bu enerjisizliğim şakamı bekleyin. Sakin olun, sakin olun. Damla Türkdağlı geri dönüyor. Ne haber? Değil. Bu Damla Türkdağlı değil. Şimdi pilatesi yaptık, sonra yemek yedik, tamam mı? Yemekten sonra kahvaltı yani. Kahvaltıdan sonra kahvaltı efsaneydi bu arada, mükemmeldi. Kahvaltıdan sonra odalara çıktık. Şimdi valizlerimizi hazırladık. Güzel kutularımızı falan alamıyoruz bu arada yanımıza. Mesela bu. Alamıyorum. Çünkü yerim yok ve taşıyamam yani. Ta buradan. Sapanca'dayız bu arada. Söyledim mi size? Sapanca'dayız. Söylememiş olabilirim videonun başında. Üzgünüm. İşte buradan bazı taşıyamadığım şeyler var. Mesela mükemmel bal kabağımı tekrar göstermek istiyorum. Bir saniye bekleyin. Onu taşıyamayacağım için Zülfiye'ye bay bay deyin, tamam mı? İsmi Zülfiye. Zülfiye'yi çok özenerek yaptım ve çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel. Çocuğuma çok güzel deyin. Herkesin çocuğu kendine güzeldir ama gerçekten güzel. Ama bunu taşıyamayacağım. Yani o kadar ağır ki şu. Bir de elimde valiz var. Bununla. Buradan düşünün, Üsküdar'a bırakacaklar bizi. Üsküdar'dan Kağıthane'ye. Bunun için Zülfiye üzgünüm, buna değmezsin çocuğum. Yani işte böyle de iyi bir anne olur. Neyse öyle Zülfiye ile size şimdi görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Güzeldi. Bu arada bunun dedikodusunu şu an yapmayacağız. Şaka yapıyorum. <laughs> Güzeldi. Very delicious'tı. Çok güzel. Yani her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü. Ben çok eğlendim. 10 üzerinden 8 verdim. 8 neden verdim? Çünkü 10 verirsem çok wow olur gibi geldi. Bu benim ilk lansmanım olduğu için bu kadar büyük yani. Öncekiler küçüktü. O yüzden 8 vermek istedim ama duruma göre bu sıralama sürekli değişecek, tamam mı? Markalara sesleniyor. Yani Diğer markalar daha hızlı çalışarak, hard çalışarak bunu başarabilirler, 10 almayı. Çok güzeldi bence. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel arkadaşlarım oldu.
Peki benimle aynı odada kaldığını hiç söylemiş miyim?
Aa, hayır.
İşte bütün detayları atladın.
Evet bu arada.
Programın en önemli kısmı buydu. <laughs>
Evet doğru. Şimdi flashback olarak onu. <laughs> İşte ondan sonra çok tatlı arkadaşlarım oldu. Gerçekten. Tatlı görünen insanlar tatlı çıktı. Gerçekten.
Samimi bir ortamdı yani.
Mükemmel.
Samimi insanlar, gerçekten iyi insanlar vardı.
Evet bu arada samimiydim. Evet bu arada. Şey mi, kötü de mi vardı yani, söylesene.
Hayır, <laughs> kötü insanlar yoktu.
<laughs> Evet bu arada.
Hani tanışıp da kötü dediğim biri olmadı.
Benim de bu arada.
Hani tanışamadıklarımız oldu.
Çok tatlılar.
O da normal.
Evet. Çok tatlıydı herkes bence. Çok da güzeldi.
Güzeldi.
Çok güzel bir ekip seçilmiş zaten. Öyle çok mutlu oldum. Hepinizi tanıdığıma da sevindim izliyorsanız. Eminim siz de beni tanıdığınıza sevindim. <laughs> Kendini bu kadar seviyor. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm, bye.
Bu kızın videosunu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ah.
Hatırlatıyor musun?
Lütfen.
Hype Prom'da veriyorlar mı?
Hayır.
Bak <laughs> ben destek olun.
Hype. Hype, hype, hype. Evet, hype sürekli unutuyorum ya.
Ben izleyeceğim bu videonu.
Lütfen hype'lar mısınız şu videoyu? Tamam.
Hype'lasınlar seni.
Hype'layın ya beni. Hype'layın beni. Allah rızası için ya. <laughs> Dilenci değilim.
Dilenci değilim 1 lira.
<laughs> Dilenci değilim. Bir hype ya. <laughs> Lütfen gerçekten. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz ablalarım, abilerim. Görüşürüz. Çık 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 çık. Kapattım ama bu özel bilgiyi vermek istiyorum. Şimdi buraya geldim diye değil, biraz önce gerçekten şunu kafamda hissetmiyorum ya. Çok güzel bu arada. Yeni koleksiyona bakabilirsiniz. Hem uygun. Ay bu arada size indirim almıştım ama 24 saat geçerli. O yüzden siz bu videoyu izlediğinizde o 24 saat.
Instagram'dakiler kazandı.
Evet, Instagram'dakiler kaptı o indirimi. %40 indirim vardı. 300 liraya falan düşüyordu ve şallar, yün falan mükemmeldi. Bak bu video boyunca gördüğünüz bütün şallar 300 liraya, 350 liraya falan düşüyordu. Çok uygundu.
Normal fiyatı da aşırı değil.
Evet, normal fiyatı da çok iyi.
600 norm ortalama bence.
Çünkü var ya, böyle dokunun istiyorum. Bak dokunma, artık dokunma efekti getirir misiniz?
Kaliteli.
Ben dokununca onlar hissetse keşke. Hayat böyle. Gerçekten çok güzeldi. Bak bak bak. Şey var ya, satışçılar.